Hekimoğlu yeni bölümde neler olacak? Ateş ve İpek aşkı ne zaman başlayacak? İpek anne olacak mı? Hepsini bu analiz videomuzda açıklayacağım arkadaşlar. Öncelikle bu diziyi çok seviyorsanız ve final yapmasını istemiyorsanız beğen tuşuna basın, sayımızı görelim. Dizimizin yeni bölümünde Ateş Hekimoğlu geçirdiği sıkıntılı günlerin ardından bomba gibi bir dönüş yaptı ve tabii ki İpek ile de çatıştığı vakaları almaya başladı. Ateş ve İpek birbirlerinden hoşlansalar da konu iş olunca asla aynı fikirde olamıyorlar. Bu yüzden onlar sevgili olsalar bile onları hastalar konusunda hep karşı karşıya göreceğiz. Ateş Hekimoğlu İpek'in anne olma isteğini öğrendi ve bu konuda İpek'e yardım edecek. Hatta bebek Ateş Hekimoğlu'ndan olacak. Yani artık çiftimizin atıştığı sahnelerin dışında duygusal sahnelerini de göreceğiz diyelim ve analizimize burada son verelim. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Kanala abone olmayı, beğenmeyi ve yorum atmayı da unutmayın.